Merhaba 101 Okey Plus severler, admininiz konuşuyor. Geçen hafta turnuvada bayağı bir hezimete uğramıştım. İstediğim hedefe ulaşamadım. Geçen hafta da işte dedim yine turnuva oynarım dedim ama bu sefer turnuva oynamayacağım. Bir hafta turnuva ve Riziko'da kastım ve çipimi bayağı yükselttim. Bu seviyede VIP odada 199 milyonluk masalarda oynayacağım. Bakalım çipimi ne kadar yükselteceğim? Ya da yine sıfırlanacak mıyım Rizikolu'da olduğu gibi. Şu anda elim çifte gitmeye gayet uygun. Masamızdaki arkadaşlara da selam olsun. Hepsine başarılar diliyorum. Tek, yardımlı, katlamalı ve bir ellik oyun içerisindeyim. Gördüğünüz üzere hani seri dizdiğimde 30, çift dizdiğimde de 4 çiftim olduğunu görüyorsunuz. Şimdi biliyorsunuz tabii bu oyunda her şey son dakikaya kadar değişebilme kapasitesine sahip. Ama tabii biraz da bari 5'e gidebileceğim bir çift atarsa Candan arkadaşımız nazar değmesin. Seyirciler de tabii ki de masaya katılıyor. 199 milyonluk masa olunca seyircileri de bol oluyor. Bir kere nasıl ilerleyecek, neler olacak, kim kazanacak ve gerçekten de kazanıldığı zaman yüksek miktarda çipler elde ediliyor. Candan arkadaş da bana hiç faydası dokunmadı. 8 tane taş kalmıştı. Şimdi TC arkadaş da çekti. Deminki bildirimde yeni oyunumuz Bluff Plus'ın bildirimiydi. Tavsiye ederim. Bluff Plus diye arayıp aratıp indirebiliyorsunuz. O da 2 kişilik blöf oyunu. Candan arkadaş da açtı. Bir taraftan çift, bir taraftan seri, hem de 159. Büyük, büyük bir açılış. Tebrik etmek lazım. Yani 158 Tabii ben de çeke çeke 84 oldum. Çift de olamadım. Hiçbir şey olamadım. Benden ne köy oldu yine ne kasaba, hiçbir şey olmadı. Ne kadar çipimiz kalıyor? 879 milyon çipim var. Yani düz hesap. İkinci oyunda bakalım kaybımı geri alabilecek miyim? Herkeste bir şey var. Tabii ki de Candan'ı tebrik ediyoruz. Zehra'yı da tebrik ediyoruz. Diğer arkadaşlarımızın ne kadar çipi var onları da görmemiz lazım. 27 geldi. Bu videolar benim nasıl oynayamadığımı gösteren videolardan biri. Yani ben oturup iyi eller gelen videoları çekeyim de işte hava atayım şeklinde değilim zaten. Oturuyorum. Bakın 14 milyar çipi var. 154 level. Böyle kişilerle de oynamak o kadar kolay değil. Mesela Zehra arkadaşımız da 80 seviyeye gelmiş, level olmuş. Candan arkadaşımız da 80 level'da. Tabi TCHŞ ismini söyleyemiyorum ama TCHŞ. Oynayamamak tabi insanı şey yapıyor ama yani bu gerçekler. Birileri kazanıyor, birileri kaybediyor. Hep kaybetmek diye bir şey mevcut değil yani. Devamlı seyirciler katılıyor tabi. Heyecanlı bir oyun olduğu için izleyicilerimiz de bol oluyor. Yani Zehra 158 açtı. Böyle bir açılış çok nadir olur. Geçen hafta bir ara oynarken 210'la açtım. Hatta yerde de öyle bir denk geldi ki işte keşke onu videoya çekseydim. Bir mavi 11'de boş okey vardı. Bir de kırmızı 13'te okey vardı. Onları da işleyerek alıp 210 açtım. Ve tabii ki de elden bittim. Bir şov yaptım. Keşke onun videosu olsa da size izletebilseydim ama işte olmuyor. Elim hala 48. Ben çiplerimi sıfırlamak istemiyorum aslında ama bir şekilde sıfırlanacak gibi de duruyor. TCHŞ 106 açtı. 107 ile bakalım birileri 107 ve üstünde birileri açacak mı? Katlamalı oyundayız. Kırmızı 3 attı Zehra. Candan çekti ortadan. Son bir taş. Yani çift de yapamıyorum. Seri de böyle kaldık. Bu oyunu da TCHŞ kazandı. Hem de tek başına kazandı. Diğer Candan, ben ve Zehra admininiz kaybetti. Yeni oyuna, bir oyuna daha başlıyorum. Eğer bu oyunu kazanırsam bir oyun daha yaparım diye düşünüyorum. Çünkü Ah tamam, 90 geldi. 90 geldi. Çiftim hiç yok. 90. Zehra da ne yapıyorsa artık? Evet. Tebrikler TCHŞ. Zehra biraz bekledi. Yani o beklemeler beni geriyor çok. 102. Buldum, açacağım. Çok da hani şey olmuyor biliyorsunuz. Yani yakaladığımı açmak lazım. Şimdi sıkıntıya girmemek lazım. Şimdi burada aralara da bir taşlar gelirse. Şimdi hem 11 ve 3 tane 11 olabilir. Kırmızı 11 gelirse 10, 11, 12 açarım. 11'leri elde tutmaya gerek de yok. Ben bunu en azından şunları bir hafiften büyük, orta büyüklükteki çaplardaki şeyleri atmayı tercih ediyorum. Şimdi 12, 10, 11, 11. Vallahi cinayet çıkar yani. Onları atarsan ortalık kızışır. 12 geldi. Neyse, buradan biz bir şuradan böyle bir 11'lerden, 12'lerden ya da 10, 11, 12'den açılış yapma şansımız yüksek. Ama dediğim gibi özellikle böyle bir masada büyük atmak riskli. Yani hem kazanacağın eli kaybedersin hem de tepki alırsın. Burada buna özellikle bu masalarda, VIP kulübünde 199 milyonluk masalarda çok dikkat ediliyor. Son tura giriyoruz. Son turda bakalım ne olacak? Mecburen kırmızı 10'a atıyorum. Arkadaş çıktı. Candan arkadaş çıktı. Yani kırmızı 10. En küçüğümü attım yani. En küçük gerçekten yani. Yapacak hiçbir şey yoktu. Yani başka ne atsaydım? Kırmızı 10 dışında atacak hiçbir şeyim yoktu. Ve maalesef belki de kazanacağım ki kazanacağım oyunu kaybetmiş oldum. Yani en azından yatırdığım çipi geri aldım. Bir tane de şurada gördüm. Hadi buradaki son bir şans daha deneyeyim. Yani bu böyle bir heyecan yaptı bana, şansımı kullanmak istedim. Bir şans. Yine 199'luk bir masa. Tam vazgeçiyordum, kapatıyordum. Keşke kapatsaydık ya. Vallahi hiç iyi yer gelmedi.
Bu masada Alper, Gökhan ve Necati arkadaşlar var. 4 tane çiftim var. En azından belki yatırmış olduğum çipi buradan geri alabilirim. Yakalarsam 5. çifti vallahi hemen açarım. Riske girmem. Alper arkadaş 114 sayılık seri açtı. Bizim elimiz 42 ve 4 tane çiftimiz var. Ne kadar çipimiz kalmış? 481 milyon çipimiz kalmış. Bu son olsun. Bu çiple ben tekrar... Necati de 5 çift daha açtı. İşler değişti. İşler değişti. Yani çift de olmuyor. Alper de çift işleyerek eksi 101 alarak 772 milyon çipin sahibi oldu. Tabii yani Necati açtı ama yani niye açmış o da hani 256 kaldı. Yani o da kazanamadı. Diğer arkadaşa çipler 770 küsür çipi, milyon çipi olmuş oldu. Şu anda da Eşli Rizikolu yayında, çok eğlenceli. Bugün oynadım. Orada da bayağı bir kazandım ama 199 milyonluk masalarda şansım yine yaver gitmedi. Yapacak yine bir şey yok. Haftaya kadar çiplerimi yine toparlayıp artık önümüze bakacağız. Bu arada 47. level'a gelmeme az kalmış. Rizikolu'da biliyorsunuz 3 kat hızla level atlayabiliyorsunuz. Herkese bol şans. Yine geçen haftaki gibi videomuzun sonunda bir bilgilendirme yapmıştık. Tam 10.000 çip hediye linkini açıklama kısmında paylaşacağız. Tam 20.000 kişiye 10.000 çip linki, herkese şans getirsin. Haftaya görüşmek üzere.